Cumhurbaşkanı Turgut Özal, Bakü'de Azerbaycan Cumhurbaşkanı Ebulfeyz Elçibey ile ortak basın toplantısında Türkiye'nin Ermenistan'la sorunun çözümünde ne gerekiyorsa yapacağını ancak askeri bir işbirliğinin söz konusu olmadığını söyledi. Cumhurbaşkanı Özal, Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki sorunun Birleşmiş Milletler ve Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Konferansı prensiplerine uygun şekilde çözülmemesi durumunda büyüyeceğini kaydetti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Elçibey de Türkiye'nin askeri işbirliğinin kolay olmadığını, böyle bir durumda olaya başka ülkelerin dahil olabileceğini söyledi. Ermenilerin saldırıları üzerine Kelbecer'den kaçan 50 bin dolayındaki Azeri'ye Birleşmiş Milletlerce yapılacak havadan acil yardım operasyonu başladı. Bu sabah Adana Şakirpaşa Havaalanı'ndan kalkan ilk uçak Bakü'ye gitti. 300 çadır, 12 bin dolayında battaniye ile gıda malzemelerinden oluşan yardım karayoluyla mültecilere ulaştırılacak. Yardımın 8 gün sürmesi planlanıyor. Ermeni ve Azeri birlikleri arasındaki çatışmalar da çeşitli cephelerde sürüyor. Ermenilerin Fizuli'ye hedef alan büyük çaplı saldırısı püskürtüldü. New York'ta Azerbaycan Dışişleri Bakanı Tevfik Kasımov, Amerika'dan nüfuzunu kullanmasını istedi. Daha sonra İstanbul'a gelen Kasımov, Rusya'nın teklif ettiği karşılıksız ateşkesi kabul etmeyeceklerini söyledi. Kasımov'a göre Kafkaslar'daki çatışmalardan bölgeden çekilmek istemeyen Rusya sorumlu. Başbakan Yardımcısı Erdal İnönü, Türkiye'nin Azerbaycan konusunda tek başına bir askeri müdahalesinin mevcut uluslararası ilkelere aykırı olduğunu, tek başına bir müdahale yapılması durumunda Türkiye'nin diğer ülkeleri karşısına alabileceğini söyledi. Başbakan Süleyman Demirel, halka ara hesap verme olarak nitelediği basın toplantısında yardımcısı Erdal İnönü ile birlikte hükümetin 500 gününü değerlendirdi. 500 günde ortaya çok başarılı bir tablo çıktığını savunan Başbakan Demirel, %50'den fazla halk desteğini elinde bulunduran iktidarın yaptığı en önemli işin siyasi istikrarı sağlamak ve devleti işler hale getirmek olduğunu söyledi. Demirel, 500 günde enflasyonun ve işsizliğin düştüğünü, büyüme hızının arttığını, bunun da bir başarı üçgeni olduğunu kaydederek acaba bizden başka ne isteniyor diye sordu. Demirel, terörle mücadelede de başarılı olunduğunu, Doğu ve Güneydoğu'da yatırım seferberliği başlatılacağını anlatarak bölgede barış sağlanırsa başlatacağımız hareketi icra imkanı olur dedi. Demirel 500 gün sonunda zamların ard arda gelip gelmeyeceğinin sorulması üzerine şu ana kadar tasarlanmış bir zam olmadığını, kitlerin durumunun değerlendirileceğini kaydederek olay zam değil enflasyondur. Benim izahım sizin işinize gelmez. Ben size zam var der miyim diye konuştu. Başbakan Demirel, meclisin denetim konusunda fonksiyonel hale getirildiğini ve 112'si ANAP dönemine ait olan yolsuzluk dosyalarının mali portesinin 27 trilyon lirayı bulduğunu, otoyollarla ilgili dosyaların ise 12 trilyonla başta geldiğini söyledi.
Geçtiğimiz günlerde Akçakoca sahillerinde görülüp Show TV ekranlarından Türkiye'ye bir yıl sonra yeniden merhaba diyen beyaz balina Aydın bu kez yuvasına döndü. Bu sabah Sinop'un Gerze ilçesi açıklarında balıkçıların peşine takılan Aydın sahile yaklaşınca halk iskeleye döküldü. Öğretmenler çocukları okullara geri çağırmakta zorlandı. Gerze Belediye Başkanı Durmuş Çetin, beyaz balinanın Akçakoca'dan ayrılıp yuvası Gerze'ye dönmesiyle halkın bayram ettiğini söyledi. Gençlik ve Spor Genel Müdürü İhsan Coşkun, Interstar adlı televizyonun naklen yayın için stadlara sokulmayacağını açıkladı. Coşkun bugün Ankara'da düzenlediği basın toplantısında Futbol Federasyonu tarafından kendilerine Interstar'ın yetki belgesinin iptal edildiğine dair bildiri yapıldığını kaydederek maçların naklen yayın izninin Futbol Federasyonu'nun yetkisinde olduğunu bildirdi. Gençlik ve Spor Genel Müdürü İhsan Coşkun, Futbol Federasyonu'nun kendilerine Interstar'ın naklen yayın belgesinin iptal edilmesi konusuyla ilgili bilgilendirdiğini söyleyerek Interstar'ın naklen yayın veya bant yayın için çekim yapmasına izin vermemiz olanaksız şeklinde konuştu. Coşkun, Fenerbahçe-Galatasaray maçının naklen yayınlanmasında İstanbul İl Müdürlüğü'nün ihmali olmadığını belirterek yayın yapıldığını maç başladığında saptadık ve bu yüzden yayına engel olamadık dedi. Galatasaray Kulübü 2. Başkanı Doğan Hasol, geçen sezon naklen yayın konusunda anlaşma yaptıkları Interstar'dan alacakları olan 425 bin dolar için mahkemenin Cuma günü yapılacağını söyledi. İkinci Başkan Doğan Hasol, geçen yıl naklen yayınlar nedeniyle anlaşma yapmalarına rağmen 425 bin dolarlık alacakları bulunduğunu hatırlatarak Interstar'la alacağımız için mahkemelik olduk. Cuma günü yapılacak mahkemede 425 bin dolarlık alacağımızın yanı sıra bu paranın faizini de talep edeceğiz dedi. Kuzeydoğu kesimleri parçalı bulutlu. Diğer yerlerde hava az bulutlu ve açık, yağış beklenmiyor. Bazı illerde en yüksek sıcaklıklar İstanbul, Ankara, Kayseri 23, İzmir 27, Bursa, Adana 24, Eskişehir 25, Samsun 18, Trabzon 17, Erzurum 12, Diyarbakır, Antalya 22 derece. Kuzey Kıbrıs'ta hava açık, Girne'de en yüksek sıcaklık 24 derece.